Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunahan Ergan taktiğinin, lan bu telefonla dırdır ötüp duruyor ya. Hemen sessiz alalım şunu. Arkadaşlar gerçekten şu an vallahi billahi çok yoğunum. Öyle söyleyeyim sizlere. Biri Lonca'ya gelmek istiyor. Biri Tunahan Ergan taktiği ile ilgili hesabını veriyor. Abi hero çıkartır mısın? Yaklaşık yüz elli iki yüz kişi var. Facebook sayfamız üzerinden <clears throat> zaten tonlarca kişi var. Ya bin kişi varsa iki yüz üç yüz kişi taktik istiyor. Yapar mısın abi diyor. Tamam diyorum da işte ben tek insanım yani. Bunlara yetişecek kadar elim kolum gücüm yetmiyor. Herkesi çıkartayım edeyim. Ankara'dan geldim ben de. dört beş gündür Ankara'daydım. Yükseköğretim Kurulu'nda işim vardı. Boksörlük kariyerim için. Neyse arkadaşlar, bunları söyleyeyim ki neden video gelmediğinizi, yani gelmediğini bilin istedim. Şu anda taktiğin ayrıntılı bir videosuna izliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir dakikanızı rica edeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Allah'ın. Bir dakika. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Bir telefon görüşmesi yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Sorun yokmuş. Geri dönmüş bulunmaktayım. Bugün sizlere Tunahan Ergan YouTube kanalının ayrıntılı bir videosunu izliyorsunuz. Konular çok dağılıyor çünkü sürekli birileri mesaj atıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce taktiğin ne olduğunu sizlere açıklayayım. Tunahan Ergan taktiği yaklaşık gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli her taraftan <laughs> mesaj.
<laughs> Neyse. Ben bu oyunu başlayalı yaklaşık iki üç yıl olmuştur. Belki de dört yıla giriyor. Benim asıl hesabım iki yüz doksan bin kudret. Öyle söyleyeyim sizlere. Bazıları diyor ki seksen bin kudrettesin. Oyuna yeni başladın. Taktiği maktiği yuttun diyorlar. Ben kardeşim sen hiç merak etme. Ben uzun süredir oynuyorum. Bu taktiği de ben ileriye sürmedim. altı yedi aydır taktiğin olduğu ile ilgili bir söylenti içerisinde bulundu arkadaşlar. Ben de sekiz ay öncesinden taktiği açık, hani açıklamıştım herkese. Ama şöyle bir sorun vardı. Taktiği uyguladık, yani taktik var ama bu taktiği nasıl reklamını yapacağız falan. Diğer Kale Savaşı grubuna ben yazdım ki böyle böyle arkadaşlar taktik var. Videolarını atıyordum fakat beni o grubun yöneticisi, adını söylemeyeceğim, üç dört defa attı. Ben de bu konu hakkında bayağı bir sinirlendiğim için yaklaşık üç yüz kişiyi toplayıp lonca, loncamdaki diğer loncalardan, benim dost loncalardan üç yüz kişiyi WhatsApp grubumda topladım. üç ayrı WhatsApp grubu vardı. Hepimiz organize olmuştuk. O grubu darmadağın edecektik de sonradan vazgeçtim. Dedim ki boşver, onlar da kalsın. İbnelik, biz yolumuza devam edelim. Sonra biz kendi Kale Savaşı Türkiye Tunahan Ergan adlı Facebook sayfamızı açıp kapalı grup yaptık arkadaşlar. İsteyen oradan başvuru yapabilir. Ee, söylediğim gibi yani çok üzerinde denenmiş, yani ilk kez ortaya sürülmüş bir şey değil bu taktik. Bütün her şey kanıtıyla, ispatıyla yaklaşık Tunahan Ergan YouTube kanalında otuza yakın Kale Savaşı ile ilgili video var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Sürekli mesaj alıyorum, abi çıkartır mısın falan diye. Kusura bakmayın gerçekten. Dediğim gibi bir sürü kolum yok hepinize birden yardım edecek. Kendime yetkili kişileri seçiyorum. Şu anda on beş kişi civarındayız. Bana yardımcı olan on dört kişi var. Şimdilik taktiğe geçeyim ben. Başka söyleyeceklerim var mı? Taktiğe hemen geçmek istemediğimden dolayı. Ha, şöyle bir şey daha var. Ondan önce B M W Kabriyocu Lonca alımları saat on sekiz sıfır sıfır sekizinci ayın on iki bin on yediye kadar geçerlidir. Üye alımlarını açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim.
Başlayalım taktiğimize arkadaşlar. Ee, şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim hemen. Şimdi taktiğin ne olduğunu az çok biliyorsunuz zaten. Bu taktikle ilgili ben sizlere taktikten önce bir video veriyorum arkadaşlar. Sistem güncellendikten sonra. Bu sistem güncellendiğinde zaten oyun Castle Clash I G G ekibi bununla ilgili sizlere bir bilgi veriyor. Diyor ki böyle böyle sistem güncellenecek. üç yüz elmas, beş yüz elmas neyse alıyorsunuz. Onun haricinde bir de ayrıyetten benim taktiği bilinmeleri, yani bilinmesi üzerine bilinmesi üzerine lan herkes yazı yazıyor neyse. Kale Savaşı ekibi bana karşı bir böyle ne diyeyim size dezavantaj gibi bir şey çıkartıp bazı belirli günlerde on günde veya on beş günde belli olmuyor. Sistemi kendisinde güncelliyor. Saat sıfır sıfırdan sonra bazen değişiyor. O yüzden yani kullandığınız saatlerde sürekli bir değişim içerisinde oluyor. Ben size güncel saatleri tekrardan vereceğim. Ama şu anda bu saatler geçerlidir. Bir önceki videolarımda saatleri verdim ben. Şimdi ben size saatleri verdim. Siz de taktiği yüzde yüz biliyorsunuz ve uygulamak istiyorsunuz. Saatler de çok önemli. Taktikten tam yaklaşık bir dakika veya iki dakika önce uygulamaya başlayıp olanları seyredeceksiniz. Şu anda mesela saat kaç? on beş sıfır üç sıfır altı. on beş sıfır beş saat elli altı salise geçede Hero atımını gerçekleştirecek diyelim. Mesela diyorum ben. Şu anda Hero saatleri yanımda yok. Bilmiyorum. İsko atacak diyelim. Hemen siz giriyorsunuz şöyle. Bakıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ne? Burada canavarlar var. Hemen P dalgasını temizle diyorsunuz. Burada benim hakkım bulunmadığı için temizleyemiyorum. Vay kafama tüküreyim. Biraz önce hepsini harcadım. Neyse. Bunu temizle dediğinizde arkadaşlar, mesela bu P dalgası da taktikle ilgili bir konu. Ben güncelleştirmiyorum yani sürekli. Ya istesem ben meydan okuma üçe de geçerim. Sıralamaya da atarım da. İstemiyorum arkadaşlar çünkü taktiğin bir konu, hani ayrıntısı da bu. P dalgasını temizlediniz. Yaklaşık P dalgası en düşük ihtimalle yüz bin verir. yetmiş bin veriyor. En yüksek ihtimalle de bir M veriyor. Eğer size beş yüz bin yani yedi yüz binden yüksek verirse üç denemenizde At bastınız beş yüz bin geldi. Bastınız yedi yüz bin geldi. Bastınız sekiz yüz bin geldi. Ondan sonra birinci uygulamanız başarılı oldu arkadaşlar. Yani taktiğin ilk aşaması geçerli oldu. Tabi bunu çok seri bir şekilde gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Böyle benim konuştuğum gibi beklemeyeceksiniz. Ondan sonra çıktınız buradan. Dediğim gibi beş yüz bin verdi. altı yüz bin, sekiz yüz bin verdi. Ta-, okeyledik arkadaşlar bunu. Ayrıklar size. Neyse arkadaşlar, ben hemen bunu bir bildireyim de bizim Donca'ya. Halletsinler hemen. Ne yapıyorduk sonra? Hemen zindan temizliğine geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk canavar temizlemenizi aktifleştirdiniz. Hemen geliyorsunuz buraya, herhangi bir zindanı temizliğe basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu anda birde bir verdi. ikide iki verdi. üçte üç verdi. dörtte üç verdi. beşte dört verdi. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu anda bir hero'nun saatindeyiz. Yani bastığımız zaman hero atacak büyük ihtimalle. Ama ben bir size ayrıntılı video çekeceğim için basmak için uğraşmayayım. Mesela şimdi sıfır sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir ve beşte iki verdi. Arkadaşlar beşte iki verdiği zaman büyük ihtimalle D P oranınız yüksek olsa bile atmayacaktır. Mesela D P'niz yüksek çıktı, daha deminki gibi beşte dört ihtimalle atarsa hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve kahraman denemesi kırık ile denemeye. Buradan balçık bir, balçık iki, balçık üç, balçık dört alıyorsunuz. Jelatinin şampiyon ve kristal sızıntı alıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok alırsanız bu sizin faydanıza. Ondan sonra onu oradan basıyorsunuz bu şekilde. Bastık, tamamdır. İstediğiniz Hero'nun saati tam mesela on beş sıfır altı yirmi sekiz salisede, doksanıncı salide salisede ise hemen bekliyorsunuz bu şekilde. Tam doksana geldiği zaman bunu yüz elliye basıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hiçbir Hero'nun saati değil. D P oranı da bilmiyorum. kırk ile denemede de fazla bir şey çıkmadı. Ben basıyorum, yüzde yüz bir şey çıkmayacaktır. Bir şey çıkmadı yani. Çıkacağı zaman çıkar diyorum sizlere. İstediğiniz Hero'nun saatini buraya ben size yazdım zaten. Onları bir not alın arkadaşlar.
Denedik, çıktı mı? Çıkmadı. Yani şu anda Hero'nun saati falan değil. Eğer uygulamanızda yani taktiğin doğru bir şekilde ilerlediyseniz de Hero atacaktır arkadaşlar. Bu taktiğin ayrıntılı anlatımı budur. Neyse arkadaşlar, benim loncam da budur. Loncama da buyurup gelebilirsin, gelebilirsiniz ama öncelikle Tunahan Ergan, yani birazdan göstereceğim sayfaya gelip bana yazı veya arkadaş eklemeniz çok önemlidir. WhatsApp grubu olmadan kimseyi üye almıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tehdit üç benim. Tweet'te dört Kürşat. Cikko da benim kardeşimdir. İkisi de kardeşim yani. Aile ortamı gibi bir şey. Orhan yetmiş üç Orhan ustamdır. Sağ kolumdur kendisi. Şöyle çıkalım hemen. Ne yapalım? Hemen girelim. Şöyle ben size kendi Kale Savaşı grubumu tanıtayım. Arkadaşlar işte görüldüğü üzere Kale Savaşı Kale Savaşı sayfamız budur. Bu Tunahan Ergan taktikleriyle ilgili bir sayfadır. Gelmek isteyen herkes buyurup gelebilirler arkadaşlar. Üye olmanız yeterlidir. Fakat loncamda, yani benim Kale Savaşı sayfamda bulunup da kendilerinden rica edeceğim bir şey vardır arkadaşlar. O da şu. Canım kardeşlerim, bu loncada yani Facebook sayfasında varsanız lütfen üye eklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Öyle söyleyeyim size. Kale Savaşı Türkiye Tunahan Ergan adlı hesap, yani sayfamızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Eğer loncamıza gelmek istiyorsanız veya taktikten siz de faydalanmak istiyorsanız YouTube kanalımıza, Tunahan Ergan YouTube kanalımıza abone olup yorum yapmayı, likelamayı unutmayınız. Ve istediğiniz hero'yu birazdan yorum yapacağım. Onun altına arkadaşlar, onun altına yazınız. Mesela abi ben silahşör istiyorum. Ayrıyetten Facebook üzerinden de sayfamıza üye olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yoksa göremem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek, görüşmek üzere. Gene konuşamamaya başladım. Fazla konuşunca çarpılıyor insan.